İş adamı Mehmet Şadoğlu'nun eşi Gümüş Şadoğlu iş ortağını üç yerinden vurdu. İş adamı Mehmet Şadoğlu'nun eşi olan Gümüş Şadoğlu, iş ortağı Engin Özbek'i tam üç el ateş ederek ağır yaraladı. Gümüş Şadoğlu'nu kaçırdığı iddia edilen Engin Özbek hayati tehlikeyi atlatmış durumda değil. Bugün yapılacak nöbetçi mahkemede hakim olayın nefsi müdafaa olup olmadığına karar verecek. Abla! Abla!
Nereye Mehmet?
Mahkemeye geliyorum.
Mehmet olur mu ya? Lütfen senin dinlenmen lazım.
Hayatım merak etme. Ben doktordan iznimi aldım.
Kandırmıyorsun değil mi beni?
Canım benim, olur mu öyle şey? Tabii ki kandırmıyorum.
Tamam.
Bir türlü fırsat olmadı. Bunu yeniden takmak ister misin? Aşkım ben üzülmen için demedim ki.
Ben çıkarmak istemedim. Engin zorla bir...
Tamam, tamam geçti. Tamam. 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 İstersen takma bir süre.
Takacağım. Takmak istiyorum.
Emin misin? Gel buraya. Söz veriyorum unutacağız.
Mehmet ben dışarıda bekleyeceğim.
Girebilir miyim?
Bence zaten içeri girdin. Hayır, ilerleyebilir miyim diye sorman daha doğru değil mi? He?
Geçmiş olsun diyecektim. Yengenizle ilgili olanları yeni duydum.
Sağ ol canım, sağ ol.
Yapabileceğim bir şey varsa lütfen söyleyin.
Tabii tabii. Mesela dosyaları toplantı odasına taşıyabilirsin.
Ben bunu kastetmemiştim.
Geldiniz mi kızım?
Geldik babacığım.
Gümüş nerede?
Mehmet'le birlikte geliyor.
O niye geliyor şimdi?
Tutturdu geleceğim diye. Doktor da izin vermiş.
İyi bakalım. Gülsün nerede?
Bütün gece uyumadı. Ben de eve gönderdim. Ay şunu da bir atlatsak.
Merak etme gelin. Yarım saatlik iş.
Ah, ne bileyim, doktorlar hiç umut yok diyorlar. Bir de adam ölürse Gümüş zan altında kalmasın da.
Olmaz öyle şey. Hah, geldiler işte.
Merhaba.
Nasılsın oğlum?
İyiyim dede.
Keşke kalkmasaydın sen yatağından ya. Kızımla halledip gelecektik.
Ben de çok söyledim dedi ama dinlemedi işte bir türlü.
Mehmet.
Aa, Nihan?
Gazetede okudum.
Merhaba.
Çok geçmiş olsun. Size de.
Sağ olun.
Babacığım, biz şöyle geçelim isterseniz.
Sorma. Üst üste çok kötü şeyler yaşadık Nihan.
Bu kadar da olmaz ama bu ne yüzsüzlük.
Öyle deme kızım. Çocuğunun babası o.
Tamam. Arasının nasıl olduğunu sorsun. Ama buralara kadar gelmesine gerek yok ki.
Tam her şey yolunda derken ne olduğumuzu şaşırdık.
Anlıyorum. Bacağın nasıl?
İyiyim, biraz daha iyiyim, sağ ol. Ama inan şimdi seni daha iyi anlıyorum.
Buna hiç gerek yoktu ki. Ben senin beni anladığını biliyorum zaten.
Ben annemlerin yanına gidiyorum.
Tamam canım.
Yalnız bırakmasana kızım kocanı.
Buradayım ya işte.
Her şey düzelir Mehmet.
Sağ ol Rüya.
Hadi başlıyor. Gel Mehmetciğim.
Tamam.
Kusura bakmayın ama yalnız onlar.
Nasıl yani, biz giremiyor muyuz?
Maalesef. Gümüş Hanım ve Mehmet Bey sadece.
Anlamadım.
Niye ama?
Bu nöbetçi mahkeme. Gizlilik kuralları var.
Tamam evladım, biz buradayız.
Ama olmadı ki böyle.
Anneciğim tamam tamam. Hadi.
Hadi evladım, kolay gelsin.
Sağ olun dedeciğim.
Hadi yavrum.
Ne kadar uzun sürdü.
Bir saat oldu.
Hani bir saati bulmazdı babacığım. Hala ses yok.
Merak etmeyin. Uzamış olması çok normal.
Hı?
Ne oldu, hala çıkmadılar mı?
Hayır evladım.
Allah Allah.
Ah, Allah'ım neler oluyor acaba?
Sakin ol gelin. Beni de telaşlandırıyorsun.
Kusura bakmayın babacığım.
Merak etme.
Gereği düşünüldü. Mahkememiz olayın nefsi müdafaa sınırlarını aşıp aşmadığının yargılama sırasında araştırılmasına, olayın oluş biçimi, toplanan deliller ve şüphelinin sosyal yaşantısı da göz önünde bulundurularak şüpheli Gümüş Şadoğlu'nun tutuklanmasına itirazı kabil olmak üzere karar verilmiştir.
Hakim Bey olamaz, bu mümkün değil.
Maktul Engin Özbek'i kendi silahıyla vurmuştur. Nefsi müdafaa olması için sizin de hayatınızın tehlikede olması gerekmektedir. Ama adamın silahı elinde bile değilmiş. Artık deliller diğer mahkemede incelenecektir. Merak etmeyin. Suçsuzsanız ispat edersiniz. Adalet mutlaka yerini bulur.